Merhaba sevgili öğrencilerim ve sevgili arkadaşlarım. Konuların mantığını anlayarak, ezber yapmadan matematiği en iyi şekilde öğrenebileceğiniz bir kanaldasınız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Kader Altınel. Bugün sizlerle birlikte polinomlarda 11. videodayız ve çarpanlara ayırma yöntemlerinden özdeşlikler ile çarpanları ayırmaya devam ediyoruz. O zaman hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Bu arada eğer henüz kanalıma abone olmadıysan bana destek olmak adına kanalıma abone olup videolarımda tabii eğer beğenirsen beğen butonuna basmayı unutmazsan çok sevinirim. Hadi bakalım şimdi dersimize başlıyoruz. Şimdi sıra geldi küp açılımlarına. Bu dersimizde de iki terimin toplamının veya farkının küpünü ve aynı zamanda küplerinin toplamını veya farkını almayı öğreneceğiz ve bunlarla ilgili de sorular çözeceğiz. Şimdi hemen açılımlarımıza bakalım. İki terimin toplamını ve farkının küpüyle başlayacağım. X artı y'nin küpü. Şimdi buradaki ifade aslında ne demek? Sonuçta 3 tane x artı y'yi yan yana yazıp çarpmak demek. Ve biz bu ifadeleri çarpıp düzenlediğimiz zaman şöyle ifade elde ediyoruz. X küp artı 3x kare y artı 3x y kare artı y küp şeklinde. Daha sonra bu ifadeyi mesela bir sonraki satırda da biraz daha düzenlenmiş halinde yazdım. X küp artı y küp, şuradaki ifadeleri ortak paranteze, ortak 3xy parantezine alırsak bu şekilde 3xy çarpı x artı y şeklinde yine biz bu ifadenin küplerini alabiliyoruz. Genellikle kullandığımız ifade budur ama bazen sorularda direkt bu ifadeyi de sorabiliyor. Bunun da yine burada ortak parantezine alarak düzenlediğimizi bilelim. Bunların peki nereden geldiğini biliyor muyuz? Mesela x artı y'nin küpü veya x artı y'nin karesi. Bunlar aslında bizim binom açılımlarımız değil mi? Binom açılımında mesela biz bunları sonuçta sayma olasılık kısmında binom açılımında görmüştük. Aslında oradaki ifadede şunu söylüyorduk bak. X artı y'nin küpü binom açılımını yaparken katsayıları bir kere Pascal üçgeninden geliyordu ve buradaki katsayılara bakarsak şöyle yapıyorduk. 1, 1 dedik. Sonra 1, 2, 1. Burası x artı ya da eksinin karesi. Burada da 1, 3, 3, 1 şeklinde dediğimiz zaman buradaki ifadede x artı y'nin 3. kuvveti ya da x eksi y'nin 3. kuvvetinin katsayılarına karşılık geliyordu. Dolayısıyla buradaki katsayılarımız bizim 1, 3, 3, 1 olacak. Bak burada da zaten 1, 3, 3, 1 katsayıları. Sonra açılımları yaparken de şöyle diyorduk. Birinci ifadenin en büyük kuvvetini yaz, yani 3. kuvveti. İkinci ifadenin de 0. kuvveti. Sonra 1 demiştik katsayısı. İkincisinde katsayısı 3 geldi. Sonra x'in kuvvetini 1 azaltıp y'nin kuvvetini 1 arttırıyorum. Artı tekrar 3 geldi. X'in kuvvetini 1 azalttım. Y'nin kuvvetini 1 arttırdım. Sonra da tekrar artı diyorum. Yine 1 katsayısı geldi. X'in kuvvetini 1 azalttım. Y'nin kuvvetini de 1 arttırdım. Ve işte biz bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman bunu elde ediyoruz.
Aynı şekilde bunun eksilisi olduğunda da şöyle geliyordu. Bir artı bir eksi bir artı bir eksi geliyordu hatırlarsan. Dolayısıyla açılımında da o zaman şöyle yapıyorum. X küp eksi 3x kare y artı 3x y kare eksi y küp şeklinde açılımını yapıyorum. Yine ben bu ifadeyi, şu ortadaki ifadeyi eksi 3xy parantezine alarak yine bu şekilde düzenleyebilirim. Dediğim gibi sorularda bazen karşımıza bu şekilde de çıkıyor. Ama bizim asıl bilmemiz gereken buradaki binom açılımı. Zaten dediğim gibi onu sayma olasılık kısmından hatırlıyorsanız eğer bunu da yaparsınız. Burada ezberleyeceğiniz bir durum yok. Dediğim gibi tamamen binom açılımı. Şimdi ifadeleri çarpanlarını ayırınız demiş. Hemen alıştırmalarıyla başlayalım. X artı 3'ün 3. kuvveti. Şimdi dedik ki öncelikle katsayımız 1 olacak. Sonra x'in 3. kuvveti 3'ün yani ikinci ifadenin 0. kuvveti. Artı 3 çarpı x'in ikinci kuvveti 3'ün 1. kuvveti. Artı 3 çarpı x'in 1. kuvveti 3'ün ikinci kuvveti geldi. Sonra artı 1 çarpı burada x'in şöyle yazalım. X'in 0. kuvveti 3'ün 3. kuvveti. Eşittir diyorum. Buradaki ifademiz x küp. Burada 9x kare geldi. Burada 27x geldi. Artı burada da 27 geldi. Böylece ifadenin açılımını yapmış oldum. Siz her seferinde böyle binom açılımını yapmak zorunda değilsiniz. Direkt buradaki ifadeyi öğrendiyseniz zaten bu şekilde direkt ikinci satırı da yazabilirsiniz. Şimdi burada a eksi 2'nin 3. kuvveti. Hemen yine bir kere daha binomdan yapalım. Ama her seferinde dediğim gibi binomdan yapmak zorunda değilim. Direkt şu ikinci satırı uygulayabiliriz. Şimdi şöyle yazalım. 1 çarpı a'nın 3. kuvvetiyle başladım. 2'nin 0. kuvveti. Eksi dediği için bir artı bir eksi gidiyorduk. Eksi 3 çarpı a'nın ikinci kuvveti. Sonra 2'nin birinci kuvveti. Artı 3 çarpı a'nın birinci kuvveti. 2'nin ikinci kuvveti. Eksi 1 çarpı a'nın 0. kuvveti. 2'nin 3. kuvveti. Sonra burası a üzeri 3. Eksi 6 a kare. Burası artı 12a eksi 8 geldi ve bu şekilde açılımını yapmış olduk. Son olarak 2x eksi y'nin 3. kuvveti var. Yine aynı şekilde yapalım burada. 1 çarpı diyeceğim. 2x'in 3. kuvveti. Sonra buradaki ifademize y'nin 0. kuvveti. Eksi diyorum. 3 çarpı 2x'in ikinci kuvveti. Y'nin birinci kuvveti. Artı 3 çarpı 2x'in birinci kuvveti. Y'nin ikinci kuvveti. Ve son olarak da eksi 2x'in 0. kuvveti yazmayalım onu. Y'nin 3. kuvveti. Düzenleyelim burasını. 8x küp geldi. Eksi burası 4x kare ile 3'ü çarptım. 12 x kare y oldu. Daha sonra burası 6x y kare oldu. Eksi y küp şeklinde açılımımızı yapmış olduk. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize bakalım.
Bize x artı y'nin 3 olduğunu vermiş, çarpımının 1 olduğunu vermiş ve küpün buradaki küplerinin toplamını istiyor. Şimdi ben buradaki küpleri nereden elde ediyordum? Bir ifadenin mesela x artı y'nin eğer küpünü alırsam burada x küp artı y küpü elde ederim. Şimdi x artı y'nin küpünü aldıysam tabii 3'ün de küpünü almak zorundayım. Açılımını yapalım hemen. X küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küp eşittir 27 geldi. Şimdi şu ifadeleri zaten bizden istiyor. O zaman şu kısmı düzenlemem gerekecek. Burasını 3xy parantezine alırsam x artı y geldi. Şimdi 3 çarpı x çarpı y'nin değeri 1. X artı y'nin değerini de 3 vermişti. Dolayısıyla buradaki ifademiz 3 çarpı 3'ten 9 oldu. Yani durum son şuna dönüştü. X küp artı 9 artı y küp eşittir 27. Karşı tarafa aldığım zaman da x küp artı y küpün değerini 18 olarak elde etmiş oldum. Evet, üçüncü sorumuza bakalım şimdi. İfadesinde demiş x artı y'nin değeri kaçtır? Şimdi bana verdiği ifadelere dikkat edersen bak x küp artı 3x kare y var. Y küp artı 3x y kare var. Yani oradaki aslında küp açılımının burada bir parçanın bunlar ayrı hale getirilmiş hali değil mi? Yani bunları ben mesela birleştirsem bu açılımı elde edecekmişim gibi duruyor. Hemen yazalım bak. X küpü yazıyorum önce. Sonra sırada ne geliyordu? 3x kare y geliyor. Sonra bir sonrakinde x'in kuvveti 1, y'nin kuvveti 2 olacak. 3x y kare. Sonra y'nin kuvveti 3. Ben bu ifadeleri direkt topladım. Topladığım zaman ne geldi burası? 27 geldi. Zaten bu neyin açılımı? X artı y'nin küpünün açılımı. Dolayısıyla buradaki ifademiz 27'ye eşit oldu. Dolayısıyla 27'de 3'ün 3. kuvveti olduğuna göre x artı y'nin değerini 3 olarak elde etmiş oldum. Sıradaki sorumuza bakalım. Bu sefer de x eksi 1 bölü x'i vermiş ve bunların küplerini istiyor. Küplerinin farkını istiyor. Şimdi ben buradaki küpleri nasıl elde ediyordum? Bana verilen bu ifadenin eğer küpünü alırsam buradaki değerleri elde ederim değil mi? Hemen buradaki açılımı yapacağım. X küp, sonra eksi dediği için bir artı bir eksi gidiyorum. Eksi 3 çarpı x kare çarpı 1 bölü x. Sonra artı 3 çarpı x çarpı 1 bölü x'in karesi. Sonra da buradaki 1 bölü x'in küpünü alacağım. Sırada burada işaretimde eksi geldi. Eksi 1 bölü x küp. 4'ün 3. kuvvetinden de 64 oldu. Şimdi zaten bak benden istediği ifade şu değil mi? O zaman geriye kalan buradaki kısımda bulmam gerekiyor. Şimdi burasını şöyle bir düzenleyelim. Bak buradaki x'lerimiz sadeleşecek. Eksi 3x gelecek. Artı burada da 3 çarpı burada da x'ler sadeleşecek. 1 bölü x yani buradaki çarpı 1 bölü x şeklinde yazalım.
Sonra burasını da eksi 3 parantezine alırsam x eksi 1 bölü x oldu burası. O zaman bana verdiği zaten şuradaki ifade 4'tü. Burada da bir eksi 3'üm var. O zaman burası eksi 12 oldu. Yani ifade şuna dönüştü. X küp aradaki eksi 12 bulduk. Eksi 1 bölü x küp değeri 64'e eşit. Bunu da karşı tarafa alırsam x küp eksi 1 bölü x küp değeri 76 değerine eşit oluyor. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Olduğuna göre demiş x ile y'nin toplamını bulunuz. Şimdi x ile y'nin toplamı, bak x ile y'nin de burada küpleri var. O zaman ben aslında şöyle bir ipucu vermiş bana. Burada demek ki bir küp alma işlemi yapacağım. X artı y'nin küpünü alsaydım açılımı nasıl gelecekti? X küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küp şeklinde gelecekti. Zaten bana x küp artı y küpün değerinin 8 olduğunu vermiş. Artı bir de şuradaki ifade var bak. 3 parantezine yazayım onu da. X kare y artı x y kare. Bunu da aslında bize bak buradaki ifade de x y kare artı x kare y ifadesini de vermiş. Burasında 19 bölü 3 olduğunu söylüyor. O zaman 8 artı 3 çarpı 19 bölü 3 geldi. 3'ler sadeleşti. 8 artı 19. Dolayısıyla artık biz x artı y'nin küpünün ne olduğunu bulduk burada? 27 olduğunu bulduk. O zaman 27 3'ün 3. kuvveti olduğuna göre x artı y'nin değerini 3 olarak elde etmiş oldum. Sıradaki sorumuza bakalım. 6. sorumuzdayız. Olduğuna göre demiş ifadesinin değeri. Şimdi acaba bu ifade neyin açılımı olabilir? Bak x küp var. Bir de sondaki terime bakalım. 2'nin küpü var. Arada bir artı bir eksi gittiğine göre o zaman burası sanki x eksi 2'nin küpünün olma ihtimali var değil mi? Bir açalım, kontrol edelim bakalım. X küp eksi 3x kare çarpı 2 artı 3x çarpı 2'nin ikinci kuvveti eksi 2'nin üçüncü kuvveti. X küp eksi 6x kare artı 12x eksi 8 geldi. Yani buradaki ifadenin aynısı. Dolayısıyla aslında benden ne istiyormuş? X eksi 2'nin küpünü istiyor. Şimdi x eksi 2'yi de elde etmek için bak buradaki 2'yi eşitliğin karşı tarafına gönder. X eksi 2 değeri küp kök 4'e eşit. O zaman biz x eksi 2'nin küpünü istediğimize göre eşitliğin her iki tarafında küpünü aldığımız zaman buradaki değerimiz x eksi 2'nin küpü. Buradaki ifadede zaten küp kökün 3. kuvvetini aldığım zaman bunlar gitti ve bu ifade 4'e dönüştü. Yani benden istediği ifade 4'e eşitmiş. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. 7. sorumuzdayız. Bize diyor ki bx eksi 2'nin küpünün açılımında x kareli terimin katsayısı eksi 24. Şimdi bu açılımı yapalım bakalım. Birinci ifadenin yani bx'in 3. kuvveti. Sonra eksi 3 çarpı bx'in ikinci kuvveti. Binom açılımı yapıyorum burada yine.
Çarpı 2'nin burada birinci kuvveti, burada sıfırıncı kuvveti gelmişti. Burada birinci kuvveti artı 3 çarpı bx'in birinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti, eksi burada da 2'nin üçüncü kuvveti. Düzenleyelim. Burası b üzeri 3 çarpı x üzeri 3. Burada da eksi 6 b kare x kare geldi. Burada 12 bx geldi ve eksi 8 oldu. Şimdi x kareli terimin katsayısı dedi. Yani benden istediği kısım şu. Daha doğrusu bana verdiği kısım bu. Yani eksi 6 b karenin değerinin bana eksi 24 olduğunu vermiş. Sadeleştirdiğim zaman b kare değerimiz 4, b değeri 2 ya da eksi 2. Pozitif değerini istediği için de cevabımız 2 oldu. Evet, şimdi burada toplamının veya farkının küplerini aldık. Şimdi sıra iki terimin küplerinin toplamı veya farkına geldi. Şimdi buradaki ifade bunlar tamamen farklı mı diye düşünmeyin. Aslında normal o biz binom açılımı yaptık ya, yani toplamının veya farkının küpünü alırken binom açılımı yaptık ya. Aslında tek bilmemiz gereken binom açılımı. Ama o ifadeler mesela biraz daha düzenlenip, mesela buradaki ifadede x küp ve x küp artı y küp, x küp eksi y küp ifadeleri bizden direkt mesela bunları istediği sorular da olacak. O yüzden biz bunlara göre de tekrar bir özdeşlik aslında oluşturmuşuz ve bunları biraz daha düzenlemişiz. Her seferinde bunları birbirine dönüştürmeye uğraşmayalım diye. Şimdi diyoruz ki x küp artı y küp ifadesi adı üzerine zaten iki tane terimin küplerinin toplamı. Burada da iki terimin küplerinin farkı. Ve açılımımız bu şekilde. X küp artı y küp olduğunda x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare diyoruz. Eksili olduğunda da x küp eksi y küp olduğunda da x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Dediğim gibi aslında bunlar bizim x artı y'nin küpü ile x eksi y'nin küpü olduğu ifadeyle aynı değerler. Sadece bunlar biraz daha düzenlenmiş. Bak buradan oradan buraya nasıl geçiş yapıyoruz? Sana onun hemen kısaca ispatını yapacağım. Şimdi şöyle diyelim, şurasını ayıralım. Orada yer ayırmamışım ispat için. Şimdi şöyle yapalım. Mesela x artı y'nin küpü. Biz bunun açılımını yaparken şöyle diyoruz ya. X küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küp. Şimdi bana mesela soruda x küp artı y küpün değerini isterse ben bunları yalnız bırakmak istiyorum. Yani sadece bunlar kalsın çünkü bunların eşit olduğu bir değer bulmak istiyorum. O yüzden bu ifadeleri eşitliğin karşı tarafına gönderirsem. Bak şöyle gelecek. X küp artı y küp eşittir x artı y'nin küpü eksi 3x kare y eksi 3x y kare. Şimdi bu ifadeyi eşitliğin sağ tarafını düzenleyeceğim. Bak burada nasıl düzenleyebilirim? Mesela x artı y'nin küpünü şöyle aç. X artı y çarpı x artı y'nin karesi olsun. Burasında eksi 3 mesela x parantezini alabilirim. Eksi 3 xy parantezini aldığım zaman burada da x artı y geldi. Sonra bak dikkat ettiysen x artı y'ler ortak. X artı y ortak parantezi alalım.
Geriye x artı y'nin karesi eksi 3xy kaldı. Şimdi bir aşama daha düzenleyeceğim. X artı y çarpı x artı y'nin karesini alalım. X kare artı 2xy artı y kare eksi 3xy geldi. Son artık satırdayız. X artı y çarpı x kare. Şu ikisini topladığım zaman eksi xy artı y kare geldi. Ve işte bu ifade x küp artı y küpe eşit. Yani bu bir yeni oluşum, yeni bir ifade değil aslında. Sadece farklı bir görüntüsü gibi düşünebilirsin. Dediğim gibi tamamen binom açılımındaki hali biraz daha düzenlenmiş ve bu ifade yalnız başına bırakılarak bu hale getirilmiş. Biz x küp artı y küp gördüğümüz zaman şimdi her seferinde bu ispatı sonuçta her soruda yapacak değiliz. Direkt bana bunu sorduğunda ben bunları yazarak oluşturabilirim. Yani o soruyu çözebilirim. Ya da bazen mesela biraz önceki sorularda da aslında yaptık. X küp artı y küpü sorduğunda da biz yine parantezinin küpünü yapmayı da görmüştük. Oradan da yine soruları çözdük. Ama bu durum bana verdiği bilgilerle değişiyor. Yani eğer bu açılımlarla ilgili bu şekilde mesela bilgiler verdiyse sana o zaman buradan yapmanı istiyordur. Ama eğer böyle değil de biraz önceki sorular gibi eğer bilgiler verdiyse direkt x artı y'nin küpü, x eksi y'nin küpünün açılımını yaparak yine bu ifadeleri elde edebilirsin. Sonuç olarak iki durumu da bilmek zorundayız. Orada zaten binom açılımı, buradaki ifadenin de oradan geldiğini biliyoruz ama düzenlenmiş halinde dediğim gibi mutlaka aklında kalması lazım. Bunu şöyle bak aklına tutmaya çalış. Aradaki işaret artıysa burada da artıyla başlıyorsun. Buradaki x, y'nin önündeki işaret eksi geliyor. İkisiyle karşılaştırıyorum. Burada da x küp eksi y küp olduğunda, burası eksi olduğunda burası da aynı şekilde x eksi y ile başlıyorsun. Ve diğer açılımda yani diğer çarpanda x y'nin önündeki işaret artı. Buradaki eksilere artılara dikkat edersem güzelce aklında kalır. Şimdi sorularımıza bakalım. İfadelerini demiş. Burada açılımlarını yapınız. X küp eksi 2'nin küpü. Şimdi ben bu ifadeyi hemen buradaki biraz önce öğrendiğimizden yani küplerinin farkı küplerinin toplamından gideceğim. Yukarıda öğrendiğimiz bilgilerden. Şimdi ne dedik? Aradaki işaret eksi ise eksiyle başlayacağım. Yani bu iki ifadenin önce farkını alacağım. X eksi 2 çarpı burada neydi? X kare diyordu. X kare dediğine göre birinci ifadenin karesi. Sonra artı iki ifadenin çarpımı yani x çarpı y demişti ya. 2 ile x'i çarptım 2x. Sonra artı ikinci ifadenin karesi yani 2'nin karesinden 4. İşte ifademizin açılımını bu şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde x küp eksi 27. Yine ben bu ifadeyi şöyle düzenleyeyim. X küp eksi 3'ün küpü. Açılımını yaparken x eksi 3 diyorum. Çarpı birinci ifadenin karesi artı ikisinin çarpımı 3x artı ikincinin karesi 3'ün karesinden 9 geldi.
Sonra a küp artı 1, buradaki artı 1'i şöyle düşün. 1'in 3. kuvveti olsa açılım yapabilirim. A artı 1, sonra a kare, burada artı ile başladığım için bu sefer eksi birinci ile ikincinin çarpımını yapıyorum. Yani a ile 1'in çarpımından a geldi. Artı tekrar 1'in karesinden de 1 oldu. Bu şekilde açılımlarımızı yapmış olduk. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Olduğuna göre demiş x eksi 2y ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bak burada x eksi 2y zaten bak şuradaki küp açılımında sanki x eksi 2y'ler var değil mi? O zaman biz hemen şuradaki açılımı yapalım. Yani küplerinin farkı açılımını yapacağım. Şöyle gelecek x eksi, hatta bu ifadeyi de önce şöyle düzenleyeyim. X küp eksi, burası sonuçta 2y'nin küpü ve burası 27'ye eşitmiş. Şimdi açılımını yapalım. X eksi 2y çarpı birinci ifadenin karesi artı birinci ve ikincinin çarpımından 2xy artı ikincinin karesinden de 4y kare geldi. 27'ye eşit. Zaten bak bana buradaki ifadenin şurasının 9 olduğunu vermiş. Dolayısıyla da 9 ile 3'ü çarpmalıyım ki cevap 27 gelsin. O yüzden de diyorum ki x eksi 2y ifadesi 3 değerine eşitmiş. Açılımları bildiğimiz zaman sorular çok kolay oluyor. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen bak pay kısmında bir küp açılımı var. Sonuçta burada 1'in küpü desem bir şey değişmez. Küp açılımını yaparsam orada 2024 eksi 1 çarpı 2024'ün yani birinci ifadenin karesi artı birinci ve ikincinin çarpımı 2024 çarpı 1'den 2024 artı 1'in karesinden de 1 geldi. Bölü burada da 2024'ün karesi artı 2025 var. Zaten şuradaki ifade 2024'ün karesi artı 2025 değil mi? Dolayısıyla buradaki ifadeyle bu ifade aynı olduğu için çarpım durumundalar. Sadeleşti. Geriye sadece 2024 eksi 1 kaldı. Yani 2023 değerine eşit oldu. Evet, geldik 11. sorumuza. Olduğuna göre demiş değeri kaçtır? Şimdi a küp artı 1 bölü a küp ifadesi var burada da. Şimdi biz bu ifadeyi aslında bak bu tarz bir soruyu iki farklı şekilde de yapabilirsin. Yani toplamının farkının küpünden de ya da küplerinin toplamı ya da farkından da yapılabilir. Zaten aynı değerler olduğunu söylemiştim. Sana verdiği bilgilere göre hareket edeceksin sadece. Şimdi mesela a küp artı 1 bölü a küp. Şimdi ben bunu mesela ilk aklına hangisi geldiyse onu uygula. Mesela en son yaptığımızı uygulayacak olursam a artı 1 bölü a derim. Sonra a kare artı ikisinin çarpımı, yani a küple 1 bölü a küpün burada daha doğrusu şöyle söyleyelim. A ile 1 bölü a'nın çarpımı yazmak zorundayım. Bunu şöyle düzenlersem daha iyi anlayacaksın. A küp artı sonuçta burası 1 bölü a'nın küpü. Şimdi a ile 1 bölü a'yı burada topladım. Çarpı diyorum. Birinci ifadenin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı 1 bölü a'nın karesi bu şekilde geldi. Düzenlersem a artı 1 bölü a.
A kare artı bunlar zaten gitti. Burası 1 artı 1 bölü a kare şeklinde geldi. Dediğim gibi aklına ilk hangisi geldiyse onu uygula. Baktın elindeki bilgiler bunun için yeterli değil. Bir de diğerini dene. Şimdi buradaki ifadeleri elde edebilir miyim? Bak mesela a artı 1 bölü a. Burada da şöyle bir ifade var. Aslında bunu karelerin açılımlarında da vermiştim böyle bir soru. Güzel bir soru tarzı bu. Şimdi biz a artı 1 bölü a'yı elde etmek istiyoruz ya. Bu ifadeyi şöyle düzenleyeceğim. Şuna şöyle bir işlemler uygulayacağım. Eksi 4a artı 1 eşittir 0 demiş ya. İfadenin her iki tarafını a'ya bölersem eğer. Bu bir taktik. Burada paydalarını bunların ayırıyorum. A kare bölü a, eksi 4a bölü a artı 1 bölü a eşittir 0. Sonra buradaki a'lar sadeleşti. A eksi, buradaki a'lar gitti. Eksi 4 artı 1 bölü a eşittir 0 oldu. Dolayısıyla bak buradan neyi elde ettik? A artı 1 bölü a'nın değerinin 4 olduğunu bulduk. Şimdi o zaman şuradaki ifadenin artık biz 4 olduğunu biliyoruz. Burada a kare var, 1 bölü a kare var. O zaman şöyle yapalım bak burada da. A artı 1 bölü a'nın her iki tarafının karesini alırsan şöyle gelmez mi? A kare birinci ifadenin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikinci ifadenin karesi. 4'ün karesinden 16'ya eşit. Buradaki a'lar gitti. A kare artı 1 bölü a kare değeri 2 de diğer tarafa gönderirsem 14'e eşit oldu. Şimdi a kare artı 1 artı 1 bölü a kare demiş ya. O zaman sen şu ikisinin toplamının 14 olduğunu biliyorsun. Bir de artı 1 var. Dolayısıyla bu parantez içi 15 geldi. 15 çarpı 4'ten de ifadenin sonucunu 60 olarak bulmuş olduk. Bir de sen de mesela diğer yöntemden dene. Yani ben mesela küplerinin toplamını aldım ya. Sen de toplamının küpünün açılımını yap bakalım. Oradan da yine aynı şeylere ulaşabilecek misin? Belki yine aynı şekilde oradan da çıkacaktır. Dediğim gibi verdiği bilgiler doğrultusunda bazen direkt ondan yapmamızı ister. Bazen ikisinden de çözülebiliyor soru. O yüzden herhangi birine ilk aklına geleni denemende fayda var. Eşitliğini sağlayan A değerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi A değerlerinin toplamı. Şimdi A üzeri 6 eksi 1. Biz küp açılımını yapacağız ama burada 6. kuvvet var. O yüzden bunu şöyle düzenleyebilirim. Mesela burada hatta şöyle yazalım. A üzeri 2'nin 3. kuvveti olsa eksi 1'in de 3. kuvveti olsa sonuçta küp açılımını yaparım. Paydadaki ifadede şimdilik aynen yazıyorum. İfade 35'e eşit. Sonra küp açılımını yapacağım pay kısmında. Burada şöyle gelecek. A kare eksi 1 çarpı birinci ifadenin karesi yani a üzeri 2'nin karesinden a üzeri 4 geldi. A üzeri 2 ile 1'i çarptım. A üzeri 2 artı 1'in ikinci kuvvetinden de 1 geldi. Bölü a üzeri 4 artı a üzeri 2 artı 1. Zaten bu ifadeler sadeleşti. Burası bu arada 35'e eşitti. Geriye kalan değerlerimiz a kare eksi 1 eşittir 35. A kare eşittir 36. O zaman buradan da a'nın değerini 6 ya da eksi 6 olarak elde etmiş oldum. Peki şimdi burada a'nın mesela payda da şimdi paydayı 0 yapma durumu tanımsızlık getirir ya.
Eksi 6 ya da 6 yazdığımız zaman mesela 6 yazdığımızda bir sıkıntı yok. Eksi 6 yazdığımızda sıkıntı var mı diye kontrol ediyorum. Onda da yok. O zaman 6 ile eksi 6 değerlerini de alabilir. Dolayısıyla A değerlerinin toplamını istediği için de cevabımız buradan 0 değerine eşit oluyor. Böylece küp açılımlarıyla ilgili olan dersimizi de tamamlamış olduk. Şimdi biz bu videoyu tamamladık. Evet, güzel bir şekilde izledin ama sakın bunu kapatıp da böyle başka işlere bulaşma. Hemen 5-10 dakika bir moladan sonra bunlarla ilgili mutlaka ama mutlaka soru çöz. Çözmezsen eğer bu pratikliği kazanamazsın. Şu an öğrendiğini zannediyorsun. Evet, öğrendin ama bunu kısa süreli öğrendin. Yani eğer pratik yapmazsan yakın bir zamanda unutma ihtimalin çok yüksek. O yüzden de bunları iyi bir şekilde öğrenmiş olabilmen için gerçekten de bunlarla ilgili pratik yapman lazım. Şöyle kalemini eline alıp senin bunları çözmen gerekiyor. İstersen buradaki videolardaki mesela başka test kitabın eğer elinde yoksa bu videolardaki soruları şimdi soruların çözümlerini izlemeden önce bir de kendin yapmaya çalış buradaki soruları. Bu şekilde yine pratikliği yine kazanırsın. Üzerine de eğer elinde soruların test kitabın varsa bunlarla ilgili orada da tekrar soru çözersen çok çok mükemmel olur. Evet, diğer videomuzda çarpanlara ayırma videoları devam edecek. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak ve beni takip etmeyi, videoları eğer beğeniyorsan tabii ki beğen butonuna basmayı ihmal etme. Aynı zamanda da diğer videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri de açarsan çok çok iyi olur. Evet, diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak ve hoşça kal.